Sizin özel bir haberiniz var.
Nedir benim bu influencerlardan çektiğim ya?
Kim o?
Influencer magazini istiyorlar.
Buyurun. Seni dinliyoruz.
Sonra bana bir ton laf yedirtiyorlar. Onlar tarafından.
Ha sen yine takipçiyle de dertleşiyorsun.
Ha evet. <laughs> Hepsine sesleniyorum. Şimdi Öykü Berkan diye bir tane influencer var. Hatta dün bize soru sormuşlardı ya, hak etmediğini düşündüğünüz.
Hak etmediği yerde olduğunu düşündüğünüz bir örnek.
Al başı çekiyor işte. En başı. Bu kız neden tanındı? Bu kız nasıl tanındı? Bu kızın niye kitlesi var?
Sen konuş, takipçisine bakacağım ben.
Hiç anlamıyorum. Çünkü şundan kaynaklı anlamıyorum. Bir tane bıraktığı link doğru değil. Çakma ayakkabıları giyip insanları orijinal diye kakalıyor.
Hı hı.
Sonra insanlar bana yazıyor. Abla diyor, Yağmur diyor, biz aldık diyor Nike'tan diye. Bir geldi iki yüz elli T L'lik Nike.
Sahte.
Çakma.
Çakma.
Bütün markaların çakmasını.
Orijinal mi demişti?
Tabii ki ayağını giyiyor, çok rahat mını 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 yapıyor.
Mını mını ama belki <laughs> belki rahat diye mını mını. Yani sahte.
İşte rahat diye mını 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 mını. Sonra insanlar alıyor.
Tamam peki.
Zaten sayfaya da bir gidiyoruz. Hı. Hani böyle Instagram sayfaları var ya. Bütün markaların sahtesini satıyor.
Hı hı. Evet evet evet. Evet.
Onlar işbirliği yapıyor.
Var mı? Bana da yollasana, ben bakarım böyle şeylere.
Ben sana atarım.
<laughs> Tamam at bana onu.
Her daim yapıyor zaten.
Orijinal atma, çakmayı at.
Gerçekten ee, mesela Dubai'ye gidiyor.
Evet.
Dubai'ye gitmiyor. Kendi gidiyor gibi eski videolarını eviriyor, çeviriyor, eviriyor, çeviriyor.
Gitmiyor.
Bir hafta boyunca, evet zamanında gitmiş, teyzesi mi orada yaşıyormuş.
Gitmişliği var çünkü eskiden. Başka açıları kullanıyor.
Aynı başka açıları kullanıp orada gibi gösteriyor kendini.
Aa, bravo. <laughs> Çok iyi. Olmadığı gibi gösteriyor.
Ya çok acayip bir karakter.
Şimdi peki sonda ne var bu?
Dün akşam e, bir tane pizza atıyor.
Heh.
Diyor ki, ne diyor, gece mesaisi mi diyor.
Bakalım.
Gece atıştırması diyor.
Atıştırması bu pizzanın fotoğrafı. Peki.
Fotoğrafını atıyor, şey yapıyor. Ben kendim işte dışarıdan söyledim ve atıştırmalık yapıyorum gece gece diyor. Sonra bizimkiler, daha doğrusu kendi onu yine takip eden takipçileri, biz eğlenirken dış ses çalışıyordu masada.
Biliyorum, fark ettim.
<laughs> Fotoğrafları geldi ona ve dedi ki yine Pinterest'ten Öykü al.
Fotoğraf sitesinden alınmış.
Yani kendi yiyor gibi gösteriyor bu insanlar. Elde sanki sipariş ver, vermiş gibi gösteriyor.
Çok iyi anladım. Başka bir fotoğraf kullanıyor.
Evet.
Ne gerek var? Yani mesela bu gece atıştırması çok büyük bir like mı alacak? Bu böyle nasıl söyleyeyim? Hanımefendiyi tanımıyorum Öykü'yü ama bu artık şizofrenik bir hale gelmiş. Çok özür diliyorum. Yani influencerlara bir abi tavsiyesi mi diyeyim artık, yani çok da önemli değil senin tavsiyen diyebilirsiniz haklı olarak ama kardeşim sürekli varlık göstermene gerek yok ya. Bana ne lan senin pizzandan, özür diliyorum yani. Hani ne var ki abi, sen pizza yesen ne olur yemesen ne olur, bu pizzadan ne olacak? Ben şimdi koşup pizza mı alacağım? Link de yok galiba bunda.
Yok, link yok, sadece öyle.
Pizza.
Ha, var mı link?
Neden? Ha var mı? Bak şimdi iş değişti. Ha dur dur. Pinterest'teki fotoğraf Pizzacıya ait bir fotoğraf mı? Re- Herhangi biri mi link verdiğinin mi?
Herhangi bir Amerika'da bir pizzacının herhangi bir pizzacı. E, link değil. Pinterest'ten birisi şarabın yanında pizza yemiş, atmış.
Tamam, anladım.
Bu da oradan almış şarabın yanında pizza resmini.
Oraya koymuş.
Sanki evine o linkten sipariş versen sanki evine bu pizza gelecek.
Kendi evi gibi.
Şu, tam olarak şunu anlamaya çalışıyorum. Bu pizza, tamam bunu anladım. Bu pizzanın linki de var. Yani bu pizza ben yiyorum, siz de yiyin linki var.
Yemek linki var, pizza değil. Yemek linki. Ben yemek yiyorum arkadaşlar. Gece atıştırmalı. Siz de yemek isterseniz buyurun size
Buyurun buradan takılın diyor.
Size alın söyleyin diyor.
İster lahmacun yiyin, ister pizza yiyin.
Hayır, acaba diyorum pizzacının reklamını yapıyor ve orijinal pizza fotoğrafını mı kullanmak zorunda kaldı?
Hayır hayır, bunu bütün influencerlar yaptı bu arada zamanda da ben izin diyoruz yani sosyal medyada bir ayar
Şimdi tamam, peki siz öyle diyorsanız öyledir.
Bir iki sene önceki fotoğrafı ya.
getirdik, bir kural getirdik, artık yapamıyorlar diye. İşte Öykü Berkan gibi hiçbir amacı veya e, bir ideali olmayan influencerlar, anladın mı?
Evet evet evet.
Yani düzen senin her şeyindir.
Anlıyorum anlıyorum.
Hayattaki duruşun, karakterin, yaptığın meslekteki e, sergilediğin performans senin her şeyindir bence. Bu bir işse çok doğru yapmak lazım bu işi.
Hı hı.
Sen influence ediyorsun insanları bir yere.
Doğru ve güvenilirlik önemli.
Ve ve bu kadını ben kaç kere paylaştım biliyor musun? Allah kahretsin, kendime çok kızıyorum.
Estağfurullah canım.
Bunlara, yani bu insanlara bu masaya getirip bir değer veriyoruz diye çok kızıyorum ama herkese görsün istiyorum. Çünkü bu bir suç. Bak, yanlış link vermek veya kullanmadığın, yemediğin fotoğraf üzerinden link vermek suçtur. Bu bir suç.
Anlıyorum, anlıyorum. yedi yüz doksan altı bin takipçisi varmış. Az önce sen konuşurken.
Bot, hepsi bot.
Hmm.
Hepsi bot, yorum da almaz, like da almaz. Hepsini gizler, kapatır.
Peki işbirliği yapan insanlar, hani ajanslar, bilir kişiler ne kadarı bot? Sen biliyorsun, onlar bilmiyor mu? Yani ona reklam verdirdikleri zaman herhangi bir influencer'a kardeşim bir etkileşim istiyoruz demiyor mu bu adamlar?
Diyor, ben anlamıyorum. Marka. İşte o yüzden zaten çakma markalarla çalışıyor işte.
E botlarla mı etkileşim alacaklar?
İyi marka gitmez ki ona.
Evet evet.
Bize cevabı oldu bu story'den sonra.
Ha ne diyor? Allah belanızı versin.
Evet, bir bakalım.
<laughs> Böyle bir şey herhalde.
Bir bakalım.
<laughs> Ne diyor?
Onun gibi bir şey.
<laughs> Tahminim var. Ha.
Yine blok yağmuru ve saçma haberleri.
Ha. Ha.
Zaten yemek linklerinde Pinterest'ten bulup koyuyorum. Benim yemeğim olmadığı belli değil mi?
Ha zaten ben bunu yaptım diyor.
Hayır, zaten bu benim yemeğim olmadığı belli değil mi diyor.
E, belli değil mi? Ben bunu Pinterest'ten koydum. Sen yakaladığın şey aslında yakalanmış bir şey değil. Ben bunu bilerek mi yaptım diyor.
Heh, aynen.
Ama o zaman yukarıdaki yazıyı niye yazıyor diyorsun?
E, ne yapacağız şimdi? O zaman yukarıda ne yazıyordu?
Atıştırmalık diye.
Gece, gece atışımız.
Atıştırmalık diye.
Ben dışarıdan söylemedim. Resim böyle lezzetli pizzalar istiyorsanız adresi burada. Bu kadar ya. Bu kadar şeffaf.
Anlıyorum, anlıyorum.
Ne diyor, Pinterest'ten bulup koyuyorum yemeğimi. Kaliteli magazincilik. Gülen yüz.
Bana diyor değil mi? Bize, bana da diyor çünkü bana, bana da demiş oldu şimdi Öykücüm.
Bize diyor yani.
Öykü ama şimdi yani
Başka var. Bir tane daha var. Onu da verelim.
ama olmadı bu <laughs> yani. Ha var mı? Ha hadi.
Ne demiş? Bakınız bunu yıllardır yaparım. Herkes bilir, şu kadına beni paylaşmaması için davamı açmam lazım. Daha önce de hakkımda yalan haberler yaptı diye engelledim. Paylaşma beni ya, istemiyorum.
Bu arada daha çocuk bu da.
Paylaşmanın ötesine çıkmışız biz şu anda. <laughs> Yayınlıyoruz.
Daha çok daha başka yerdeyiz Öykücüğüm.
Evet.
Şu an paylaşmaktan ziyade daha başka yerdeyiz.
Hmm.
İnşallah senin için iyi olur. Şimdi paylaşma beni istemiyorum yazısından da belli olduğu gibi bu kadın daha çocuk. Bu arada çocuk.
Ufak bir yaşı.
Yani görsen dersin ki dünyayı böyle cebinden çıkartmış, böyle parmağında dolamış, gelmiş, oturmuş yerine yani. Öyle bir karakter ama daha küçük.
Anladım.
Şimdi beni seni paylaşmamam için hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Şunu yapabilirsin. Sana buradan yeni bir abla tavsiyesi vereyim. Sayfanı dışarı kapatabilirsin. Normal işletme hesabından çıkıp normal küçük kişisel bir hesaba geçersin. Ben zaten seni konuşamam. Ama sen bu işi yaptığın sürece bu masaya, bu masada olmaması lazım bu arada. Ama influencer magazini yapıyorum işte. Mecbur masada almak zorundayız konu olarak da yani.
Evet. Yani izleyici de bunu istiyor. Influencer haberlerini anladım. Yani burada bir şaibeli durum hissettiniz.
Evet.
Bu yüzden aslında e, en azından Öykü, kar Öykü, Öykü kardeşime şunu da söyleyeyim. En azından hani tamam Yağmur bir şeyleri tespit etmiş falan ama en azından bak senin cevabını da yayınlıyoruz. Hani böyle taraflı da bir şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Yani iki, her şeyi yapıyoruz. Yorum da artık izleyicilerin oluyor. Çünkü programın tarzı da bu. Eyvallah, ben anladım ne demek istediğini.
Yapmasınlar Jess.
Geçmedi yani bize. Ben de sana itibar ediyorum bu konuda.
Geçmedi.
Tabii ki bize de geçmedi olacak o zaman.
Evet.
Evet.
Kendi yediğini paylaş. Yemediğini sana ne milletten? Pinterest'in milleti fotoğraflarını.
Evet artık yeter. <laughs> Zarf açayım mı sana tatlım?
Yönetiyor. Bak ödül var burada quality ya.
Su vereyim mi sana?
Biz boşuna mı aldık arkadaşım kaliteli magazincilik diye ya?
He? <laughs> Çok iyi ya. Harika abi. Ya ben sana yaptırayım Tahtakale'de birkaç tane daha.
Daha da kesmiyor aynen aynen şu.
<laughs> En iyi, en iyi, en, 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 en falan.
Bizim şurada kristal. Şu tam köşede kristalcimiz var arkadaşımız.
Ha? Yaptırayım tatlım. Sen ne istiyorsun? Ne yazdırayım ben ona? Ha.
Özgür yap şunu bana on tane yirmi tane.
on tane, yirmi tane ama bir gün de gelsin onlar. Tesadüfe bak.
Ertesi günü doldursun.
Ondan sonra da öykü yazmasın bunlar nereden geldi diye.
Onun sahte Pinterest'lerinden iyi buradakiler.
<laughs> Tamam. Sakin ol, derin bir nefes al gerekirse.